İkinci ikaz, ey şikemperver nefsim, acaba her gün her gün ekmek yersin, su içersin, havayı teneffüs edersin. Sana onlar usanç veriyor mu? Madem vermiyor, çünkü ihtiyaç tekerrür ettiğinden usanç değil, belki telezzüz ediyorsun. Öyleyse hane cismimde senin arkadaşların olan kalbimin gıdası, ruhumun ab hayatı ve latife-i Rabbaniyemin havai nesimini cezb ve celbeden namaz dahi seni usandırmamak gerektir. Şimdi insan vücudunda bazı organlarımız var. Mesela gözümüz ışık ister. Elimiz tutmak ister. Ayağımız yürümek ister. Midemiz yemek ister. Ne yaparız? Her gün her gün yemek yeriz, su içeriz. O midenin o ihtiyacını gideririz. Aynen öyle de bizim kalbimiz ve ruhumuz da ne ister? Onun da kendine göre gıdası, kutu, ab hayatı var, hayat suyu var. O da onu ister. Eğer sen mideye yemeği vermesen ne olur? Ee, aç kalırsın, sıkıntı çekersin. Verdiğin zaman o sana lezzet verir. Ve her gün her gün yemekten de e, yemek yemekten usanç olmazsın. Niye? Çünkü ihtiyacın tekerrür ediyor. Tekrar oluyor. Tekrardan acıkıyorsun, tekrardan yemek yiyorsun, tekrardan lezzet alıyorsun. İşte kalbin de gıdası var. Nasıl ki midenin, gözün, kulağın, dilin e, gıdası oluyor. Onları doyuruyoruz. Aynen öyle de kalbimizin ve ruhumuzun da ab hayatı var, gıdası var. E, bu hayatın sıkıntıları içinde devamlı ne oluyor? Adeta acıkıyor. Adeta e, sıkıntılara maruz kaldığından dolayı kalbimiz ve ruhumuz kendi gıdasını istiyor. İşte o gıda namazdır. Evet, nihayetsiz teessürat ve elemlere maruz ve müptela ve nihayetsiz telezzüzata ve emellere meftun ve pürsevda bir kalbin kut ve kuvveti her şeye kadir bir Rahim-i Kerim'in kapısını niyaz ile çalmakla elde edilebilir. Yani bu dünyada insanın kalbi, ruhu, hayatı devamlı elemlere maruz kalıyor. Bir akraban vefat ediyor, bir arkadaşın laf söylüyor, alınıyorsun. Ee, bazen maddi yönden sıkıntıların oluyor, bazen manevi yönden sıkıntıların oluyor. Yani devamlı elemlere, teessüratlara maruz kalıyorsun. Böyle bir durumdayız. Ve insanoğlu nasıl bir varlık? Kendisine bir güneş versen bir tane daha ister. Hani Yavuz Sultan Selim dediği gibi bir dünya insana dar. Bir dünyan olsa bir tane daha istersin. İşte bu kadar elemlere maruz bir durumdasın ve bu kadar da e, emellerin var. Bu kadar da arzun var. Böyle bir durumda insanoğlu.
Bu insanoğlu ancak bu kainatın halıkının kapısını çalarak kendisi tatmin olabilir. Bütün sıkıntılarını giderebilecek bir kuvveti ve bütün emellerini kendisine verebilecek bir kudreti elinde bulunana, bulunanın kapısını çalmakla elde edebilirsin. Bu dünyadaki hiçbir şey senin bu sıkıntılarını giderecek nitelikte değil. Senin bu emellerini tatmin edecek durumda da değil. Ama kainatın Halık'ı bunu tatmin edebilecek bir durumdadır. İşte günde beş kere bu kainatın Halık'ın kapısını namaz ile, niyaz ile çalıyoruz. Evet, şu fani dünyada kemali süratle vaveylay firakı koparan giden ekser mevcudatla alakadar bir ruhun ab hayatı ise her şeye bedel bir mabudu bakinin, bir mahbubu sermedinin çeşme-i rahmetine namaz ile teveccüh etmekle içilebilir. Yani düşünün, bir insan Amerika'ya gitmiş, günde beş kere Amerikan başkanıyla görüşüyor. O adamın bir sıkıntısı olabilir mi? O adamın herhangi bir e, isteğinden, yani istediği herhangi bir şeye sahip olmama ihtimali var mı? Günde beş kere Amerikan başkanıyla görüşüyor, örnek verecek olursak. Şimdi bu kainatın halkı peki her şeye sahip. Ol deyince olduran. Bizim bu dünyada eğer günde beş kere onun kapısını çalarsan bir sıkıntın olabilir mi? Emellerin konusunda bir endişen olabilir mi? Yani her gün bu kainatın halkıyla günde beş kere görüşüyor, görüşüyoruz. Evet, fıtraten ebediyeti isteyen ve ebed için halk olunan ve ezeli ve ebedi bir zatın aynesi olan ve nihayetsiz derecede nazik ve letafetli bulunan zişur bir sırr insani, zinur bir latife-i Rabbaniye, şu kasavetli, ezici ve sıkıntılı, geçici ve zulümatlı ve boğucu olan ahval-i dünyeviye içinde elbette teneffüse pek çok muhtaçtır. İnsanoğlu nasıl? Fıtraten Allah insanı nasıl yaratmış? Bir, ebediyeti istiyoruz. Yani bir mal alırken nasıl bir mal alırsın? İşte sağlam olsun, uzun ömürlü olsun. Bu insanoğlunun fıtratında var. Ebediyeti istiyoruz. Ve ebed için halk olunan, yaratılış amacı da bu dünya değil, ebed için. Ve ezeli ve ebedi bir zatın aynesi olan, insanoğlu aynı zamanda bu kainat halıkı ezeli ve ebedi, onun da bir aynesi, sıfatların bir göstergesi. Ve nihayetsiz derecede nazik ve letafetli bulunan zişuur bir sırrı insani, zinur bir latife-i Rabbaniye. Şu kasavet, yani böyle naif bir varlık, şu kasavetli, boğucu, ezici, sıkıntılı, geçici yani fani ve zulümatlı ve boğucu olan ahvali dünyevi içinde, bu dünya hali içinde, yani böyle latif biri böyle bir durumda. Yani şu dünyanın en kibar insanı bir zindana atıyorlar. Orada dünyanın en cani bin tane insanı var. Onların arasına bırakıyor. Dünyanın en naif, en kibar beyefendisini. Düşünün. İşte insanoğlu bu dünyada aynen böyle bir durumdadır. Bu kadar latif bir varlık, bu kadar boğucu, kasavetli bir ortamda.
Peki nasıl yapalım? Elbette ki teneffüse ihtiyacımız var. Ve ancak namazın penceresiyle nefes alabilir. Adeta okulda öğrenciler hani ders görür, sıkılır, bunalır ya bazen. Ne olur? beş dakika, on dakika bir teneffüs alırlar. İnsanoğlu da bu, bu kadar letafetli, bu kadar naif olan insanoğlu da boğucu, kasvetli dünyada her üç beş saatte bir demek ki bir teneffüse muhtaçtır. İşte o teneffüs de namazdır.